Olmuş olacak. Ve kürek çekerken önden arkaya doğru gidiyoruz. Burada küreklerimizin boyunu açacağız önce. Şöyle bir açın. İki numaraya bakın. Kendi kolunuza gelecek numarayı görmüş olun. Yüksek pozisyona getiriyoruz.
Ekstra sözlüğün formasında olması nasıl olabilir?
Yani şu şekilde. Burada gördüğünüz yüksek pozisyona getirebiliriz.
Tamam. Y D P.
Ve hafif bükülü olduktan sonra kürek çekmeye devam ediyoruz. Önce bir tane bacağımız, sonra diğer bacağımız yukarı doğru.
Eee, yani ilk defa denedim. Çok hoşuma gitti açıkçası. Hani dengede kalmak, suyun üstünde ilerlemek eee, güzel bir deneyim oldu benim için. Daha önce, daha sonrasında da ilerlemeyi düşüneceğim bir spor oldu aslında.